Sevgili YouTube, nasılsınız? Önceki bölümümüzü izlediniz mi? Beşinci bölüme doğru yol alıyoruz. İlk maçımız Başakşehir. Hemen takvime gelelim. Bugün oynayacağımız 3 maçı gösterelim. Başakşehir deplasman, Bir İstanbul deplasmanı. Samsun'dan İstanbul'a gideceğiz. Daha sonra iç sahada Kayseri'ye ağırlayacağız. Kasım sonu Sivas soğuk olur mu? Buna bakacağız. Diyamata geçen maç çok kötüydü. Çok karşı karşıya kaçırdı. Ercan'la başlayalım. Hakkımızda hayırlısı olsun YouTube Bey building to a trend yolu reklamı koymuşlar arkadaşlar stadyum. Hello and a warm welcome to one of the world's great football cities, Istanbul. Leo Duarte. Leo Duarte. Leo Duarte eski Milanlı. Serie A gurmeleri iyi bilir. Well, Hatta Başakşehir'e Gelmiş olmasına şaşırmış olabilirsiniz. Gerçekten de fantastik bir tackle'dı. Son anda çarpıya bastım ama yetişemedim. İyi. İyi. Bu da vurdu mu atıyor? Diyem hata yapamıyor bunu. Ne tekmeliyorsun lan el alemin stadını? Akbil Spor'un stadını tekmelemeyeceksiniz kardeşim. Babacan?

Well, it wasn't quite the quality of shot that we were all anticipating. Mm -hmm. In possession, Flavio tight. Would be a bit annoyed to have lost the ball. A real opening now. They just couldn't stay in front, and now this match is all square. Burada koçuyu kesmeseydim <laughs> bile olabilirdim. Benim hatam. Arkadaşım at birini opak opoku. Aha. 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 This man will get most um. of the plaudits for his contribution up to this point, Stuart. Well it was a vital goal and at a crucial time, you have to say. Certainly changes the complexion of the game now, but it's whether they can take the momentum into the second half as they've struggled at times today. Oh, he could finish. Strong hand on that one. Olivier Kemen.

Defensive resilience there, Sanchez, and a fine tackle. Oh, this looks like and a call this time applying the finishing touch, just what the doctor ordered. Bu nasıl oldu? Bola. Well, here we can see it again. Look at the way he yani genel... passes the defender to create space for himself. And he makes the finish look so easy. What a! Beyond deck. Perfect tackle. This looks promising. And a penalty it is. Well, when you're behind in the game. Bir maç geçiriyoruz. Nereye atar? Sola mı? Penaltı hocam. Kavga etmeyin çocuklar. Kavga etmeyin. Şiddete karşıyız. Ulan foul yaptı olabilir. Futbolun içinde var bunlar. Yani momentuma sahibiz ama hala da gerideyiz. Ona ne diyeceksin? Leo Duarte. Berat ne döndü be? Bak yine vurdu görüyor musun? Ben aşkı anlamaz bilmez. O da mı korner olacak? Okan Bey. Oyun ne biçim ayıkladı ya. Çıkarmıyorlar. Bir kere daha oynasak yenerdik ama bu maç yetmez. Aytom. E, Okan da e, şimdilik idare ediyor. yani Bu sezonu Okan'la geçirecek gibi. E, Altyapıdan bir kaleci çıkarırsam. Bir tane 41 overall var. O daha çok düşük. E, ama yaşı da düşük. Potansiyeli. He, onu hazırlayabilirsek belki kaleciye para harcamak yerine altyapıdan bir kaleci kullanabiliriz, İyi olur. Yani ben de biliyorum serbestten oyuncu al, yarım sezon oynat, sonra piyasa değerine sat, bütçe yap kendine ve takım hızlıca yükselt. Ama istemiyorum yani o, o tip şeyler... bana gerçekçi gelmiyor ha oyunda ne kadar gerçekçilik var ne gerçekçi diye sorgulayabilirsiniz ama biraz da oyunun tadını çıkarabilmek için işleri o kadar da kolaylaştırmamak lazım yani a Real oh, well That was a really good Carlos Mane He goes terrific now can he get the crossing and a corner to come my nap lynch it's been delivered under a little bit of pressure he's managed to put it wide well he just can't get away from his marker for a clean header that's top defending crossover. Sonunda. Yine çok dokunuk yani bir bir futbolcunun özellikle forvetlerin topla bu kadar polemiğe girmemesi gerekiyor. Game... Kardeşim sen bir gel bakayım buraya. Delikanlı. Ya bu FIFA'da çekme falan yapıyordu. Bir dokunuyordu, bir, bir şey yapıyordu bunlara. Bak, <laughs> ayak koymaya çalışıyor burada sürekli. <laughs> Gol bulmamız lazım yoksa bu Kayseri bizim için tehlike olacak. Wow. Manya tutulmuyor. Klaviyante. Bola Bey. Ha ha ha. Set up the Kim bilir? The program Yine program bir deneme. De Çok kötü. Be, iyiydi Emre. Çok iyi gözükmüştü

Ya senin topçu kere Hala al tamam al al sensin al İkna etti beni Bıktırdı İkna etmene de bıktırdın Equalizer. The corner hasn't amounted to much. Oh, could be a chance here this to level it. Well a decent effort, but not quite the missing. Oğlum sence ona mı? Plaseye basmadım bu sefer. Biraz da doldurdum çubuğu. Equal. gol oldu. Bakalım etkili vurabilecek miyiz? Do something here. Could be a chance, but it's a pretty good save by the keeper. And behind for a corner, pressure still on. They decide against putting it in. That's a nice cutback. Oh, that's sloppy play! Arne. Goes on past the defender. Genuine chance, and the goalkeeper does what he's there to do. It's played in now. There still could be something happening here. Well, that promising attack has been stopped. Sanchez. There is the final whistle. Plenty Good game. Of positives for them Especially second. Not least the three points. Yeah, it was fairly comfortable in the end, wasn't it? Thought they control the middle of the park for the most Ama o zaman bu kadar işte arka planlı uzun düşünerek planlama yaparak yapamazdık bu işi. Raymanay mesela. Ofansif bir kadro. Oh. Sivas bizi cezalandırdı. Mükemmel bir öne alış. Katkayı demarke etti. Ya yapma ya. Saçmalama ya. Adam orta açtı ya. Kullandınız abi hücumu. Bu nasıl bir korner ya? Radakovic. Hmm. <laughs>

Promising position this. After. That will be a corner. Punched away by the keeper. This could be threatening. The effort shut out. Oh. Ya bu nasıl bir bal ya? Bal mı? Hype mı? Belli değil. Bütün toplar önünde kaldı herifin ya. Ya nasıl tek duruyorsun onu? do from here decent looking attack this is this the equalizer and it's in the goal to get us back to level pegging Allah ne verdiyse bastım abi. Ya bu Emre'nin mutsuzluğu ben onu transfer listesine koydum diye mi oldu? Şimdi Aklıma geldi. Aferin Okan, sert çuttu, iyi çıkardı. Tebrik ederim bebeğim. 50 olmadan golü bulduğumuz iyi oldu şimdi rakip tekrar gelecek hype'lanacak bizim ee, bir gol daha bulup kırmamız lazım o hype'ı ee, oyunun tansiyonunu bakın Could be dangerous. He takes it on. Well, that's what he's there for. It's a good stop. Emre Killich. What a chance! He what he's there to do. Just say that was now, then. And a good chance to go further ahead. Comes and well held the corner, and the Now there might be a chance to level things, to square things up. It's a decent stop by the goalkeeper. From time very much ebbing away, it's starting to feel like it's now or never.

Hiçbir şey yok, çok mu? Hiçbir şey yok. Delirdiniz herhalde. Duruyor adam sadece. Aldığımız maçı verdi ya. Abi hiçbir şey yoktu ya. Ercan'la indiririm dedim ama daha kötü oldu. <laughs> Okan tuttu vallahi maça helal olsun in now. Well, that's how to clear it. And that's the final blast. Orada %100 pozisyonu atsa Emre maç bizde. Tamam penaltı da saçma ama yüzde yüzü kaçırıyor. 3 maçın ikisinde puan kaybettik bu bölüm. Hiç iyi olmadı abi. Takvimde ne yaptık? Başakşehir'e yenildik 3-2. Kayseri 2-0 clinch'i temiz yendik. Sivas Spor'la 2-2 beraber kaldık. Bir sonraki bölümde Göztepe, Bodrum evet ve Adana Demir maçımız var. Ve bu maçtan sonra transfer dönemi açılıyor. Dolayısıyla bir sonraki bölüm transfer döneminden önceki son bölüm ufak ufak bizim yine maç aralarında transfer görüşmelerimiz olabilir. Onları kesmem size gösteririm. an durumumuzu da göstereyim. Altıncıyız. 26 puanla. Konferans ligi ile aramızda ciddi bir kalite farkı var aslında. Yani 4 büyüklerin hatta Başakşehir'i de şampiyon 5 büyük sayarsan. Kalite farkı var onlara diş geçiremiyoruz Her ne kadar Beşiktaş'tan puan almış olsak da Dolayısıyla ligin kalanının birincisi olmak Samsun Spor için bayağı bir şey ee, Gördüğünüz gibi Şuma hattında da durumlar böyle Şimdilik puan bandı olarak Yani orta sıralarda tutunmuş duruyoruz Ama puanlarda birbirine yakın yani bir anda ne bileyim Rize bizi yakalayıp altını alabilir yani 10. 11. olabiliriz üst üste birkaç maç puan kaybedersek ki gördünüz yani beklenmedik mağlubiyetler ya da beraberlikler olabiliyor. Yani hadi Başakşehir'e es geçiyorum ama bu maçı kazanmalıydık. Bir sonraki maç Göztepe maçında görüşmek üzere İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.